Kompostu az çok biliyorum ama içeriğini bilmiyor idim. Ee, öğrendim. Mesela ağaç dallarının e, kullanıldığını bilmiyordum. Ben sadece işte yiyecek artıkları e, gibi düşünürken e, ağaç dallarının da ve e, atık işte odun parçalarını kullanıldığını öğrenmiş olduk.
Gerçekten kompost e, gübreyi daha önce ben de e, biliyordum ama çimlerde koku problemini bilmiyordum. Bunu gerçekten e, uygulayacağım. Şu an müstakil bir ev yaptırıyorum. Bahçesinde kullanacağım peyzajda mutlaka kompost gübreyi e, uygulayacağım ve e, gerçekten e, verimli bir görüşme oldu. Verimli bir gezi oluyor daha doğrusu. Daha devam edeceğim. E, teşekkür ederim.